Mustafa abi merhaba.
Merhabalar.
Şimdi genel cerrah ve girişimsel radyoloji çok sık birlikte çalışıyoruz. Sizden girişimsel radyolojiyle ilgili pratikte yaşadığınız spesifik örnekler vermenizi rica ediyoruz abi.
Ya ben hepatobiliyer cerrahi ile ilgileniyorum ve hepatobiliyer cerrahi kanserlerinin bu sistemin tümörlerin büyük bir kısmı %80'i bize geldiği zaman tedavi edilemez aşamada oluyor. Yani bir karaciğer tümörü büyük damarları içine geçmiş oluyor veya bir safra yolu tümörü etrafındaki damarları içine almış oluyor veya pankreas kanserli hasta karaciğer metastazı oluyor. Bu hastalarda girişimsel radyoloji bizim elimiz kolumuz nasıl tıkanma sarılıklı bir hastayla karşı karşıya kaldık ve hastanın safra yolu tümörü var. Safra yolu tıkanmış fakat ameliyat edilemez halde. Biz radyolojiden, girişimsel radyolojiden safra yoluna bir stent takmasını, arkasından kalıcı stent koymasını istiyoruz. Ve safra ince bağırsağa aktığı zaman normal yollarda hasta hayat kalitesini arttırarak kemoterapiyi almaya devam edebiliyor. Veya özellikle primer karaciğer kanserlerinde HCC gibi tedavinin önemli bir parçası oldu artık. Özellikle büyük tümörlerde transarteriyel kemoembolizasyon, transarteriyel radyoembolizasyon gibi lokal tedaviler çok ciddi anlamda bizim tedavi parçalarımızdan bir tanesi. Bu hastaları transplantasyona hazırlarken veya cerrahiye hazırlarken, tümörün küçültülmesini beklerken kullandığımız yöntemlerden birkaç tanesi. Yine küçük tümörlerde 3 santimetrenin altında çoklu tümörlerde ablatif yöntemler, yani tümörün yakma işlemleri bu mikrodalgayla olabilir, radyofrekans yöntemiyle olabilir veya dondurma yöntemiyle olabilir. Bunlar hastalarımızı transplantasyona hazırlamada veya performansı cerrahiye çok uygun olmayan hastaları daha uzun süre yaşamalarına çok ciddi katkı sağlayabiliyorlar. Tabii biyopsi bizim için son derece önemli. Karaciğer tümörlerinde, pankreas tümörlerinde girişimsel radyoloji buralarda bize çok ciddi fayda sağlıyor. Hepatobiliyer cerrahi çok komplikatif cerrahiler. Ameliyat sonrası dönemde de problemlerimiz olabiliyor. Bir karın içerisinde sıvı birikimi olduğu zaman ya da bir apse olduğu zaman bir 20-30 sene önce bunlar tekrar cerrahiye alınıp hastalar daha komplike hale getirilir idi. Girişimsel radyolojinin gelişmesiyle cilt altından yerleştirilen, ciltten yerleştirilen drenlerle bu apseler, sıvılar çok rahat bir şekilde kontrol altına alınıp boşaltılabiliyorlar.
Ameliyat sonrası komplikasyonların yönetiminde de girişimsel radyoloji son derece önemli. Kanama örneğini pankreas kanserlerinde çok yaşıyoruz. Pankreas kaçağı oranı pankreas baş tümörlerinde %20, pankreas kuyruk rezeksiyonu yapılan hastalarda %40 ve bunların çok azında %5'inde 10'unda kanama olabiliyor. Tomografi ile eğer kanama odağı görülebilirse girişimsel radyoloji ile bu kanayan odaklar görülüp çok rahat bir şekilde durdurulabilir. Sayamayacağım kadar fazla <laughs> yeri var.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla hepatobiliyer cerrahi yapan ünitelerde ünitelerin mutlaka iyi bir girişimsel radyoloji ünitesine de sahip olması gerekiyor.
Ağzınıza sağlık abi. Teşekkür ederiz.